Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün menüde ne var anne?
Bence bugün kolajen var, kolajen. Bugün kemikli et pişirdik.
Evet.
Biraz böyle ayak etlerinden kattık.
Hı hı.
Kolajen. Bunları şimdi dideceğiz. Suyu da burada bak. Ben yoktum, bununla çekmemişler.
Ha, unuttuk biz çekmeyi. Kaynattık annem yokken.
<laughs> Kaynatmışlar. Şimdi bunu dideceğiz. Nasıl yapacağımızı pıhtı yapacağız.
Evet.
Göstereceğim. Sarımsak da soyalım.
Hı hı. Şimdi bunları kemiklerinden ayıralım. Sonra da pıhtı evresinde görüşürüz.
Evet.
Kaynatırken tekrardan.
Hı hı.
Kemiklerimizi bu şekilde didikledik. Kemiklerin üzerindeki etleri. Şimdi sarımsak soyduk. 2 baş. Annem onu suyunun içine koyacak. Ekleyecek.
Kaşık alayım kızım, dur.
Al bakalım. Etleri öyle çok küçük küçük yapmadık. Yani isteğe bağlı. İsteyen yapar ama pıhtı da öyle küçük küçük çok güzel olmuyor. Değil mi anne? Büyük daha güzel oluyor.
Hı hı. Eğer öyle suyuna içeceksen biraz ince düdükleyeceksin.
Hı hı.
Böyle pırtı yaparsan onu şey yapacak. Bak, sarımsağı da bu kadar sarımsak. Kaç baş doğradın, soydun?
2.
Hı.
Hı hı. 2 baş.
Bu taş köprü sarımsağı olduğundan lezzetli olur.
Zaten şey tadı, tadı yoğun oluyor.
Acısı fazla geçer yani. Hı hı. İyi ezilmiş mi kız var? Hı. Hı. Tamam.
Aslında normalinde etini de koyup kaynatabilirsin ama bizim biraz etlerimiz fazla piştiği için.
Fatoş fazla pişmiş bugün.
Aynen. <laughs>
Ben yoktum.
Sadece sarımsağı ayırını.
Yani şimdi bundan beraber koyarsak etinde eti eziliyor.
Hı hı.
Bunu bir süre sarımsağıyla böyle kaynaması lazım ki suya lezzetini verecek. Ondan sonra etiyle de bir süre kaynatacağız. Az içine lezzet verinceye kadar. Ondan sonra şey yapacağız. Tabaklara koyacağız. Soğuk gene yiyeceğiz afiyetçe.
Evet, donmasını bekleyeceğiz.
Hı hı.
Sarımsak mı donduruyor anne onu öyle?
Ya bu kolajenli ya.
Hı hı.
Bu da biraz da sarımsağın etkisi oluyor.
Hmm.
Sarımsağı en güzel kaynatacağız.
Bunun içinde şimdi şeyler var. Neydi anne o bacağın içindekilerin adı ya?
İlik.
Heh, ilikler var.
Evet.
Özellikle paça seçtik.
Şu ayak kenarı beyaz olanlar var ya, bunlar güzel donduruyor bak böyle.
Hı hı.
Biz önceden hayvan kellesini onlardan da katardık.
Hmm.
Ayağından. Tabii şunda var ya, şu beyazları güzel kaynadı, şey donduruyor.
Paçayla. Hı hı. Şimdi o biraz kaynayacak. Ne kadar kaynayacak anne?
Bir yarım saat kadar kaynayacak.
Tamam. O zaman.
Şimdi bir yarım saat kadar suyuyla kaynasın ki biz de şey yapalım.
Hı hı. Tamam. O zaman tekrar görüşürüz. Mutfak buram buram sarımsak kokuyor. Şimdi kaynadı bu. Yarım saat kadar. Etlerini içine ekliyoruz.
Üzerine sıçrar, fazla yaklaşma.
Hı hı.
Çok etli olacak anne.
Biraz su daha ekliyoruz. Su koymamışsınız ki sanki kızım.
<laughs> Bayağı etli oldu.
Hı?
Bayağı etli oldu.
Olmadı, iyi iyi.
İyi mi?
Tam karar.
Bence de iyi yani.
Hı hı. O kadar şey ki bak.
Ay tencere var arkamızda.
Korkma. Şey nasıl doğmuş dibine görüyor musun?
Aha.
Böyle canlı ki.
Kaynatacak mı biraz daha şimdi?
Tabii bu böyle güzel kaynayacak. Ben tabakları hazırlarım. Tam karar suyu, fazla değil kızım.
Hı hı.
Hı.
Tuzu falan nasıl acaba?
Bakacağım. Çok yağlı fakat kız bu.
İyi işte. Pıhtının üzerine donar alırız bir yağını.
Hı hı, çok yağlı. Sana.
Nasıl?
Az bir <clears throat> yağ atmamız şu. He?
Tuz mu eksik?
Az bir tuz eklememiz lazım.
Tamam. Şimdi bu kaynaya dursun. Şimdi bu biraz kaynayacak. Ondan sonra tabaklara alacağız değil mi?
Hı hı. Evet kızım. Öyle edeceğiz. Böyle pıhtı olacak. Bunu böyle suyuyla da içersen kelle paça oluyor.
Hı hı. Çok da güzel oluyor. Kellesi yok tabii bunun içinde şimdi. Bu sadece paça. <laughs>
He. Ama bundan da oluyor kelle paça yani böyle. Çünkü ayak
Tam sadece paça var işte içinde. Kelle yok anne, onu demeye çalışıyorum.
kelle yok.
Hı hı.
Ama oluyor ondan da öyle. İster böyle suyuyla iç, ister bizim ben bir şeyli seviyoruz.
Suyuyla çok güzel oluyor.
Öyle doldurmasını seviyoruz. O yüzden bizim hoşumuza gidiyor. İnşallah bu sıcak havada da donar.
Göreceğiz bakalım.
Donar donar. <clears throat> Biraz daha kaynasın böyle.
Hı hı.
Ben bu tepsiyi
Artık tabaklama zamanı geldi. Kapatmıyor mu altı? Kapatsana.
Bismillahirrahmanirrahim. Onu ben sarımsak attım senden sonra yine.
Aa, az mı geldi sarımsak?
Tabii. Sarımsak az gel inşallah ezilmişleri.
Bütün mü attın?
Yok canım, bütün sarımsak atılır mı?
He.
Bak şimdi tabaklıyoruz kızım.
Ne bileyim. Evet.
Tencereye de dikkat et Fatma.
Dur. Kapağı tak.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah donarlar Allah.
İnşallah. Hadi bismillah.
Bunu böyle karıştırmamın sebebi iyice yağ bir yere gelmesin diye.
Hı. He, hepsine dağılsın diye.
Hı hı. Evet. Böyle bak.
Hı hı.
Rahmetli deden öyle ederdi.
Kazım dede. Siz kendi evinizde pıtı yapıyor muydunuz Mağazna köyünde?
Hı hı. Yapmıyordu kız.
Anneannem yemez miydi?
Yerdi de yapmasını sevmezdi.
He.
Şşş, sıcak kız.
<laughs>
Seni falan yakarım Fatma. Bak şimdi biraz sonra bunun su böyle bir renk atarsa donacak.
Zaten şey oluyor, böyle perdelenmeye başlıyor.
Heh, perdelenme olursa.
Hı hı. Kaç tabak yapacaksın? O son tabak mı?
Yeter ona gel.
3-5 tabak yeter bence.
Ben suyuyla seviye biraz da böyle suyuyla yesin.
Hı hı.
Kızla gelinmiyor ki yarın. Sema da seviye biraz. Şunu şuraya koyalım kızım. Cama yakın olsun ki çabuk donsunlar rüzgarına.
Hı hı.
Hı, yeter herhalde değil mi? Bunu suyuyla yersin sen.
Aynen aynen. Yenir olur.
Tabii kapatıyorsun gayrı altını.
Tamam.
Hiç de tuzuna bakmadık Fatma.
Ha, bir kontrol et. Şimdi bunlar burada böyle camın önünde havalanacak. Soğuyacak. O zaman biraz perdelenmeye başlıyor zaten. Donacağını o zaman anlayabiliyorsun.
Dur şu tabak da boş gitmesin. Şunu da koyalım.
Koyacak mı? Bir tabak daha mı yapacaksın?
Hı hı.
6 tabak pıhtı olacak o zaman.
Onu da koyalım. Benim zaten yesim yok olan yer geçsin diye. Sen yiyecek misin?
Ben de tokum ya. Aa, yemek yemeyeceğim ben de.
Neden?
Ne bileyim, tokum. Yesim yok.
Hmm.
Hmm.
Yeririz. Yeter ona.
Yeter yeter.
Yeter, bayağı kalmış.
Tamam, kaldı kaldı.
Tamam. Şimdi bunları donmaya bırakıyoruz. Sonra göstereceğim gene size.
Şu tepsiyi alsaydın ya oradan kızı.
Bir şey olmaz ya.
Dur alalım alalım.
Çektik anne zaten, <laughs> neyini alıyorsun?
Dur bir dakika. Fotoğrafını çek.
Tamam. Şimdi onları dinlenmeye bırakalım. Dinlensinler. Kapat. Ertesi günden herkese merhaba. Bir gün sonra pıhtılarımız bu şekilde oldular.
Bir gece beklemesi gerekiyor.
Bu şekilde dondu. Bu üzerindeki yağ tabakası, onu sıyırıp yiyoruz. Bu şekilde yenebiliyor. Değil mi anne?
Bu kadar yağlı olmazsa dolmaz.
Hı hı.
Evet, böyle bu şekilde yiyoruz işte.
Pıhtı dediğimiz bu işte. Jölemsi bir kıvamı oluyor zaten. Yenince. Yapanlara afiyet olsun. Bizi izlemeye devam edin.